Merhaba arkadaşlar. Günlük ifadeler videomuz serisine bu haftada devam ediyoruz. Bu videomuzda selamlaşma sırasında kullanılan kelimeleri ve telaffuzlarına örnek birer çalışma ile öğreneceğiz. İlk kelimemizden başlayalım arkadaşlar. Gün aydın, bom dia. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, Portekizce hem Brezilya'da hem de Portekiz'de konuşulan bir dil. Aynı dil konuşulmasına rağmen bazı kelimelerin telaffuzlarında farklılıkları duyabilirsiniz. E, bu videomda bazı kelimelerde e, iki ülkenin telaffuzlarını e, göstermeye çalıştım. Siz de e, bu farklılıkları e, kulaktan daha rahat duyabilirsiniz. Gün aydın, bom dia.
Olá, bom dia.
Burada e, Brezilya'daki söylemi duymuş olduk.
Bom dia, o Sporting.
Buradaki de Avrupa Portekizcesi telaffuzudur arkadaşlar. İkinci kelimemiz merhaba. Bu iki ülkede de farklı e, bir kelime olarak telaffuz edilir ve söylenir. Ola ve oy.
Oi, tudo bem?
Brezilya'daki oy genellikle kullanılır. Portek Avrupa'daki Portekizce'de ola kullanılır.
Olá, Portugal!
Bu kelimeleri de bu şekilde görmüş olduk. İyi günler. Boa tarde. Bunu öğlen on iki ile akşam sekize kadar ki zaman diliminde çokça duyarsınız günlük yaşamda arkadaşlar. Şimdi bunların da söylemlerini, yani telaffuzlarını videodan dinleyelim.
Boa tarde, Brasil.
Bu Brezilya Portekizcesi tekrardan anlaşıldığı gibi bir de e, Avrupa Portekizcesini dinleyelim.
Olá, boa tarde.
Bu da bu şekilde telaffuzları vardır.
Ee, Portekizce'de iyi geceler ve iyi akşamlar kelimesi boa noite. Yani akşam için, gece için ayrı bir kelime kullanılmıyor. Boa noite bu bizdeki Türkçedeki iki kelimeye karşılık gelmektedir. İyi geceler, iyi akşamlar. Boa noite.
Boa noite para todos vocês.
Boa noite,
İki video arasındaki farkı e, duymuş olmalısınız. Biri boa noite, Brezilya'dakiler, e, Avrupa'dakiler de boa noite olarak telaffuz etmektedirler arkadaşlar. Bir sonraki kelimemiz nasılsınız? Como está você? Bunu da günlük hayatta e, çok sık kullanırız. İlk selamlaşmalarımızdan bir tanesi de hal ve hatır sorma diyelim. Bu şekildedir.
Está você?
Sağlığınız nasıl? Como está sua saúde? Burada e, sadece Brezilya Portekizcesini bulabildim telaffuz olarak ama Avrupa Portekiz'in telaffuzu da saúde olarak öğrenebilirsiniz arkadaşlar.
Como está a sua saúde?
İyiyim, teşekkür ederim. Ya siz nasılsınız? Estou bem, obrigado ve obrigada. E como está você? Şimdi bunu dinleyelim arkadaşlar.
Eu estou bem, obrigada.
Karınız yani eşiniz, çocuklarınız nasıl? Como estão sua esposa e filhos? Bu da günlük hayatta sorabileceğiniz sorulardan bazılarıdır arkadaşlar. Como estão sua esposa e filhos? Teşekkür ederim. Onlar da iyiler. Obrigado veya obrigada. Eles estão bem. Ee, nasıl gidiyor? Como vai? Ee, arkadaşlar burada bir işin veya bir hayatın veya bir herhangi bir soracağınız nesnenin nasıl olduğunu veya kendi baş karşı tarafa como vai você, yani siz nasıl gidiyor gibi soruları e, bu kalıp ile e, karşı tarafa iletebilirsiniz. Como vai a vida, örneğin hayat nasıl gidiyor? Bunun gibi. Şimdi videoda bunu dinleyebiliriz arkadaşlar.
Como vai? Como vai você?
Ve e, son olarak biri sorduğu vakit iyi değilsiniz ne de kötüsünüz, yani fena değil anlamında ise mais ou menos olarak e, bunu cevaplayabilirsiniz.
Mais ou menos, mais ou menos, mais ou menos.
Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayalım lütfen.